Prostat kanseri tanısı konduktan sonra ki prostat biyopsisi ile kesin tanısı konulur. Elimizde dört beş tane tedavi yöntemi vardır. Bu tedavi yöntemlerden bir tanesi ve erken tanıda çok önemli olan prostat kanser ameliyatı dediğimiz radikal prostatektomi ameliyatıdır. Radikal prostatektomi ameliyatı normal prostat ameliyatından farklı olarak tüm prostatın çıkarıldığı, bunun laparoskopik, robotik ya da açık yöntemlerle yapılan bir tekniktir. Dolayısıyla erken teşhis konulmuş evre bir, evre iki vakalarda uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Yine kendi içerisinde ameliyat tekniğinin sinir koruyucu teknik dediğimiz özellikle cinsel hayatın aktif olan hastalarda önemli bir ameliyat tekniği olarak görülmekte. İkinci tedavimiz ise hormonal tedavi dediğimiz biraz daha ilerlemiş ya da işte prostatın dışına çıkmış hastalarda uyguladığımız hormonal tedavidir. Hormonal tedavinin dışında üçüncü tedavimiz olarak radyoterapi, yine prostat kanserlerinde uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Kimlere uyguluyoruz radyoterapiyi? Erken dönem yakalanmış, ameliyat istemeyen ya da ameliyat olmasına başka hastalıklar nedeniyle engel bulunan hastalarda uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Prostata direkt radyoterapinin yapılması. Bu tabii kendi altında değişik yöntemlerle yapılabilir. Yine bunların kombine yapıldığı, yani hormonal tedavinin, radyoterapinin birlikte yapıldığı evre üç vakalarımızda söz konusu. Yani bunlar birlikte de uygulanabilir. Yine evre dört vakalarda sadece hormonal tedavi uygulandığı gibi hormonal tedavinin alternatifi olan orşiektomi yine yapılabilecek tedavilerdir. Tabii burada neyi biliyoruz? Özellikle ileri evre prostat kanserlerinde yükselmiş P S A ile diğer organlara atlamış bir prostat kanserinde tedavi ile amacımız P S A'nın sıfırlı değerlere düşmesidir. Başlangıçta bu tedavilerin hepsinde P S A hızla aşağıya düşer ancak daha sonra tekrar yükselmeye başlar. Hormona refrakter döneme geçtiği takdirde ise kemoterapi yine prostat kanserlerinde uyguladığımız bir tedavi yöntemidir. Yine son dönemde de uyguladığımız lityum yüz yetmiş yedi diye bir tedavi yöntemimiz aynı zamanda prostat kanserinin ileri evre dönemlerinde de uygulanabilecek bir tedavi modelidir.